Kur'an'da başörtüsü değil cilbab tarif edilir. Az önce yaptığımız bütün bu açıklamalardan anlaşılacağı gibi Nur suresinin 31. ayeti çeşitli tefsircilerin zorlama izahları ve bir kısım mevzu hadislerin de etkisiyle neredeyse bir tabu haline getirilmiş olan başörtüsü konusu için adeta bir delil olarak kullanılmaktadır. İçinde başörtüsü kelimesinin geçmediği, baş ile ilgili hiçbir bilginin verilmediği, çok açık bir şekilde göğsün kapatılmasının tarif edildiği bir ayetin nasıl bu kadar farklı bir yorum için kullanılabildiği hayret vericidir. Hayret verici olan bir diğer hususta Kur'an'da geçmeyen başörtüsü konusunu adeta dinin tek şartı gibi gören pek çok kişinin açıkça çarşaftan bahsedilen Ahzab suresinin 59. ayetinden hiç bahsetmemeleridir. Kur'an'da olmayan başörtüsünü bir hüküm ve bir tabu haline getirmiş fakat Kur'an'da olan çarşaf hükmünü tamamen göz ardı etmişlerdir. Şimdi Ahzab suresinde çarşaf hükmünün nasıl geçtiği ve neden bu ayetin başörtüsü savunucuları tarafından göz ardı edildiği konusunu inceleyelim. Ahzab suresi 59. ayetin açıklaması. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına dış elbiselerinden, cilbaplarından üstlerine giymelerini söyle. Onların özgür ve iffetli tanınması ve eziyet görmemeleri için en uygun olan budur. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Ahzab suresi 59. Cilbap kelimesinin anlamı tepeden tırnağa kadar örten rida veya kisveden yahut başka cinsten olan her türlü örtü, elbise demektir. Dolayısıyla Ahzab suresinin bu ayetinde çok açık bir şekilde cilbap yani başı ve bütün vücudu örten çarşaf tarif edilir. Böyle bir kıyafetin giyilmesi için ise ayette belirtilen önemli bir şart vardır. Müslüman kadınların özgür ve iffetli tanınmaları. Bunun anlamı şudur. Bazı ortamlar kadınların rahat hareket etmeleri veya rahat giyinmeleri için müsait değildir. Genel toplum yapısı ve orada bulunan insanların ahlak anlayışı kimi zaman medeniyet seviyesinin gerisindedir. Kimi toplumlar her açık kadını belli bir bakış açısıyla adeta damgalar ve onlara sözle veya fiziksel tacizde bulunacak kadar bile ileri gidebilirler. Normal şartlarda Müslüman kadınlar mecbur olmadıkça zaten böyle toplulukların içinde bulunmazlar. Fakat bulunmaları gerektiğinde bir Müslüman kadının tedbir alması ve etraftaki insanlara Müslüman ve iffetli bir kadın olduğunu göstererek muhtemel bir eziyetten kaçınması gerekir. Böyle ortamlarda Müslüman kadınlar üzerlerine aldıkları çarşaf ile buna tedbir almış olurlar.
Bu elbette bir kadının kendi kanaatine kalmış bir durumdur. Genellikle günümüzdeki demokratik ve modern toplumlar bu güvensiz ortam tarifine uymaz. Dolayısıyla Batı toplumlarında kadınlar kendilerini güvende görerek çarşaf giyme ihtiyacı hissetmezler. Fakat bazı kadınlar için bu toplumlarda da tehlike arz edecek kişiler bulunabilir. Dolayısıyla bir Müslüman kadın eğer kendisini güvende görmüyorsa Batı toplumu içinde bile çarşaf giyebilir. Çünkü ayetteki şart bir Müslüman kadının giyim şekli yüzünden yanlış değerlendirilip eziyet görmesinin engellenmesidir. Başörtüsüne sahip çıkmak ama cilbaptan hiç bahsetmemek. Buradan başörtüsü konusuna gelinecek olursa, dilerse bir kadın başörtüsü uygulaması Kur'an'da var ve ben bunu Ahzab suresinin 59. ayetinde görüyorum diyerek başörtüsü takabilir. Çarşaf yerine başörtüsü tercih etmiştir ve kapanmayı bu şekilde algılamıştır. Fakat bir insan başörtüsü uygulaması Kur'an'da var ve ben bunu Nur suresinin 31. ayetinde görüyorum derse doğruyu söylememiş olur. İşte bu bir tehlikedir. Çünkü Rabbimiz helalleri haram sayan veya Kur'an ayetlerine yönelik dillerine eğip bükenlerin hükmünü açıklamıştır. Kur'an ayetinde olmayan bir hükmün doğruyu bilmesine rağmen olduğunu iddia etmek Allah katında büyük bir suç olabilir. Şaşırtıcı olan ise bazı kişilerin başörtüsünü adeta dinin temel bir simgesi olarak kabul edip buna kesin bir üslupla sahip çıkarken Kur'an'daki çarşaf hükmünden hiç bahsetmemeleridir. Gerçekten de dindarlığın ölçüsünü başörtüsünde arayan ve Allah takvayı üstün tutarken başörtüsüne göre üstünlük arayışı içinde olan bir kısım kişiler nedense Kur'an'da asıl hüküm olan cilbap konusundan hiç bahsetmezler. Gerçekte Kur'an'da başörtüsüyle ilgili hiçbir hüküm olmamasına ama cilbap konusunda açık bir hüküm olmasına rağmen Kur'an'da olmayan hükmün savunuculuğunu yapmayı tercih ederler. Başörtüsü bu kadar gündeme gelirken dünya çapında genel olarak cilbap konusunun hiç dile getirilmiyor oluşu gerçekten şaşırtıcıdır.